Ne?
Demek ki boşa gitti, annen küfretti.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Tamam da önemli değil.
Öyle öyle. Öyle öyle.
Yazsana hadi.
Mutfakta bulunabilir mi klima?
Yaz. Hı?
Mutfakta klima olur mu?
Olabilir.
<laughs>
Ne yapmayacaksın ki? En yapacaksın. En. Yanlış yazdım. Önce E.
Bu arada ben sor- soruları kendim kendim yapıyorum.
Önce E. E.
Bildim galiba. Den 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 den.
Bilemedin. Daha sorulara devam et.
Bakayım. E yapacaksın diyorum. Ne yapıyorsun önce?
Klimanın dört köşesi var değil mi?
Biraz konsantre olmam lazım.
Kızım sende bir anormallik var mı? Sen gözün de mi kör? Hadi tamam anlamıyorsun da gözün de mi kör senin?
Bakıyorum, bakıyorum.
Senin gözün kör mü? Bak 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 bir. Bak önce E yapmışlar. E bak gel.
Ha tamam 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 yaklaştım.
Ama sonra işim yapıyor. Sonra polis yapıyorum.
Bu hadi bu hiç sana benzememiş.
Kendime çok şey bir şey yapacağım.
İşte anne sütü emseydi.
Oğlum soruyu sor. Bilemedi ya soruyu sormuyor.
Vay şerefsiz be.
Oğlum hem bilemedin hem- bari soruyu sor. Soruyu sormadan olmuyor.
Dondu mu acaba?
Soruyu sor. Ha.
Heh geldi.
Duvara klima dedi.
Vallahi bildi şerefsize bak.
İçine bir tane
Öteki soru ne?
pizza veya elektrikleme için.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Evet.
Bak!
Bilemedim gitti.
Bu beni duyuyor, yemin ederim ki duyuyor. Bak ben tam bir şey söylemeye tam ben bir şey söylemeye çalışınca bu bir şeyler söylüyor.
Evet.
Vallahi bile beni duyuyor. Senin Evet. Evet.
Şunu bir bitir de ondan sonra hadi.
Ya.
En yaz.
Soruya bak. Genellikle soğuk Genellikle soğuk havalarda görülen görülen ya da kullanılan bir şey
Basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastın mı? Ha basmadın mı?
Baba ben işte
mi bu? Evet.
Evet.
ne piştilerden.
Ya.
Yaz. Hadi.
Bu ya ya bu.
Uykuya geçti. Hadi.
Ama
E yap önce sonra N yap. Aynı silgiyi koyarak yap. Hadi. Hadi. Aynısını yapacaksın oradakinin.
Genellikle yaşın görülür diyor.
Sen düşün düşün. Otur otur. Tamam. Sen rahat ol ben bekle.
Evet. Yaşın çok kullanılır. Hmm.
Hadi yap. Hadi bitiriver, orada iki tanecik şey var ya.
Bir şey genellikle yuvarlak oluyor.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Evet.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Ya!
Vallahi bildi yalan klimayı.
Böyle.
Bildin.
Bilmeniz.
Bade bir daha yapalım. Kulaklık.
Ya bu şey yarın şey yapıyorsun.
Benim kulaklığım olsun. <laughs> Pedro Bedli.
Bizim şey olmuş mu diye. Bakalım.
Bildim bildim yaşasın.
Ne?
<laughs> Hey işte bana boşuna
Duvara bak.
Duvar mı?
akıllı çay bardağı dememişler.
Ha, yaptınız. Niye?
Şişt, bir oyuna daha var mısın?
Niye?
Ya da şey diyelim. O çok kolay bir...
Gidelim.
O çok...
Niye gidiyorsun bu suratını öyle yaptın?
Oğlum beni dinleme.
Gidelim.
Senin şeyini kapatalım mı?
Niye?
Evet.
Duymasın.
Yapmıyor bu.
Niye gidiyorsun yok lan yok.
Gene ne yapmış? Yok ya, bu çocukta bir anormallik var.
Şey yapalım mı? Ee, kulaklık birazcık daha kolay. O yüzden...
Aynısını yap.
O yüzden kedi diyelim mi?
Kedi diyelim hadi.
Bu birazcık daha zor.
Aynısını yap.
Şimdi sen
Hiç olmaz.
İlkokulda yepyeni bir bakış açısı.
Vela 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 vela.
Begüm, bunun aynısından buraya yap.
Alo vela alo vela. Wow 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 wow.
Hadi bakalım.
Şeyle yıkanır.
Aynısından.
Ya yok daha ilk sorudan evet dedim.
Yeah.
Neyse konuyu dağıtmayalım.
Şöyle yıkanır mı kediler, kediler yıkanıyor.
Yıkanabilir. Emin değilim de ama.
Tamam dedim. Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey diyor.
Ha tamam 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 yaklaştım.
Bulunabilir.
Ha?
Mutfakta bulunmaz o.
Bu
Devam et. Şuraya da yap.
bak.
Hı hı.
Bakın.
Hadi. Hadi.
Aa şimdi bakmışım bak. Şimdi bakın.
Begüm.
Aa şimdi var bakın.
Şu ödevini yapar mısın?
Şu an cebi var mı bu şeyin diyor.
Hayır.
Tamam bitti.
Ne yaptın?
Ne çabuk.
Bitti. Bu sefer sorular e, <clears throat> bu sefer sorular çok kolaydı. E, hepsine de evet de diyebilir dedim dedim.
O zaman bilemeyecek.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bakalım. Ne? Ne bu?
Bu ne?
Bu ne?
Bilememiş, cevap yok.
Bu ne?
Hiçbir cevap yok.
Bilemedi.
Çıkmadı ki.
Dedi.
Bu böyle bir şey mi oldu bir?
Bilemedi ya.
Tamam itiraf ediyorum bilemedim.
E ben bitirmemiştim sana.
Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Dedim kedi diyelim diye.
Şey bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim.
Veremem.
Gerçekten çok azimliyim.
Mm, mm. Veremem. <laughs> Ne ne
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Kilot.
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Bu ne?
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Kiyot. Kiyotumuz de bari.
Tamam? Hadi başla.
Şehir tutalım mı?
Kiyotumuz, kiyotumuz,
Şehir mi?
Evet.
kiyotumuz, kiyot.
Şehir falan olmasın dedi. Sonra sonra olmasın diye.
Hmm.
Bak şimdi.
Tut.
Dur ama şehir şeyle ilgili sorular yok bu.
Begüm, annen gelecek şimdi dövmeye.
Oyunda o yüzden vantilatör diyelim, vantilatör.
Yap şunu da bitir hadi. Tamam, vantilatör diyelim.
Evet. Büyüklüğü kadar ya.
Felix ve Robbie Williams sunar. Kedi.